Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli takipçilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, tüm Azerbaycan birleşti geliyor. ABD titremeye başladı. Azerbaycan'da faaliyet gösteren siyasi partiler, ABD Başkanı Joe Biden'ın sözde Ermeni soykırımı konusundaki tutumuna ilişkin ortak bildiriye imza attı. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan'ın yaptığı bildiride şunlar kaydedildi. Tarihi çarpıtmalara dayanan Ermeni devleti her zaman çeşitli oyunlara başvurmuştur. Yüzyıllardır Ermeni propagandası makine gibi çalışmaya devam ediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermenistan'a karşı bir soykırım yapıldığını kanıtlamaya, tüm dünyaya bunu inandırmaya çalışıyorlar. Gerçek şu ki, Birinci Dünya Savaşı sırasında birçok Ermeni zorlu mücadele koşulları, iç çatışmalar, kıtlık ve hastalık sebebiyle hayatını kaybetti. Ancak o dönemde Ermenistan'dan daha çok Türk'ün öldüğünü unutmamak gerekiyor. Amaç tarihsel gerçeklerin objektif bir incelenmesi ise tarihsel gerçekçilik siyasi amaçlarla çarpıtılmamalı. Bu çalışma tarihçilerin yanı sıra uzmanlaşmış uluslararası araştırma kurumlarına devredilmelidir diye yazıldı. Burada Türkiye arşivlerini tarihçilere açmaya hazır olduğunu defalarca ifade etti. Gerçeği ortaya çıkarmak için ortak bir komisyon kurulmasını bile önerdi. Bildirisini yayınlayarak Can Azerbaycanlı kardeşlerimiz bize bu şekilde destek oldular. Allah kardeşliğimizi daim etsin. Allah küffara karşı bize yar olsun.